Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Elif Ba'da yirmi ikinci derse hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte arkadaşlar iki ötreyi göreceğiz. Yani tenvinin iki ötre olarak kullanılışını, ne işe yaradığını. İnce harfleri ün, un arası bir sesle, kalın harfleri ise un sesiyle okutuyor arkadaşlar. Harfimizin üzerine konulan şu hareke arkadaşlar. Elif harfi var, E, H harfi H, E, H, dün. Ün sesiyle ince harfleri. Yani arkadaşlar şöyle kalemimizi alıp gösterelim. Mesela bu dü de arkadaşlar iki ötre olduğu zaman dün oluyor. Dün. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Yani dü, dü, dü yanına arkadaşlar ne aldı? Ne aldı gibi düşünebilirsiniz. Yani ün sesi veriyor. Ehadü demiyoruz artık. Ehadün. Ehadün. Haydi bismillah. O zaman başlayalım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Okuyarak görelim. Ehadün. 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 E. C. Arkadaşlar lü demiyoruz artık. Ne diyorduk? Ün sesi veriyordu. Lün. Ecelün. Ecelün. E. C. Lün. Ra harfi var. Harekesi ötre. Sin harfi var. Harekesi ötre. Rusu. Lün. Rusulün. Rusulün. Nüzülün. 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 Aze. Bakın aynı harfi A. Zel harfi üstünü var. Aze. Burada çekiyor. Elif harfi boşta uzatıyor yani. Azabün. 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 Kef harfimiz var. T var. Üstünü var. Kefin esresi var. Elif T'yi çekecek ve B harfi yine tenvini var. Ne sesi veriyordu? Ün sesi veriyordu. Yani bü demiyoruz. Bün. Kitabün. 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 Elimun. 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 Birlikte okuyalım arkadaşlar. Ga, di, run, kadirun, kadirun, kadirun. Buradaki Y yine ne yaptı arkadaşlar? Çekti. Ra harfi, ra. Hi, uzattık Y'den dolayı. Rahimun, rahimun, rahimun. Ha, bi, run, habirun, habirun.
Hamidun, Hamidun, Hamidun. Mim harfi arkadaşlar şuradaki mim. Bu harf hangi harf? Altında bir noktası var. Cim harfi. Mim'in üstünü var. Cim'in esresi var. Y çekiyor. Dal harfi. Tenvini var. Tenvin ötre. Evet arkadaşlar şimdi ne, ne diyoruz? O zaman okuduk çoktan eminim. Mecidun, Mecidun, Mecidun. Gafurun. Vav uzattı yine arkadaşlar. Vav'ın harekesi yok bakın. Gayn'ın ne var? Üstünü. F'nin ötresi var. Gafurun. Şekürun. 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 Adüvvün. Adüvvün. Şedde var. Ona da dikkat ediyoruz. İki kez okuyoruz ve vav harfini. Adüvvün. Adüvvün. Summun. Şeddesi var yine. Summun. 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 Bükmün. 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 Aynı harfi. Şuradaki mim. Y harfi. Aynı mime tutturacağız. Umyun. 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 Aynı harfi dala tutturacağız. Adlün. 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 Bergun. Bergun. Cezimi unutmuyoruz. Ra'ya tutturuyoruz. Bergun. Bergun. Meradun. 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 Zu. Lü. Lam harfi arkadaşlar. Zu. Lü. Mimin arkadaşlar neyi var? Üstünü var. Elif burada çekiyor. Zulümetün. Zulümetün. Zu. Lü. Me. Tün. Zulümetün. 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 Gışa. Elif yine çekti bakın. Vetün. Gışavetün. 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 Ezvacün. Ezvacun. Ezvacun. Hakkun. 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 Ha'yı burada, burada arkadaşlar şeddeyi unutmuyoruz. Hakkun. H harfini burada H harfini Y'ye tutturacağız. Üstünü var. Hayrun. Cezmi unutmuyoruz. Hayrun. Hayrun. Gaybün. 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 Geldik buraya cim harfi. Üstünü var. Çekecek burada. C, I, Cailün, cailün, cailün. Karışık birkaç tane soralım bakalım arkadaşlar. Her satırdan birer tane. Evet. Bunu okuyalım. Rusulün. Evet. Elimün. Evet. Azabün. Evet. Zor olanlardan bir tane şu. Neydi arkadaşlar? Mim harfi. Burada cim vardı. Y çekiyordu. Mecidun. Mecidun. Kabirun. Şekurun. Aduvvun. Evet. Bunu okuyalım. Umyun. Umyun. Ve şu son iki satırı beraber okuyalım. Meradun. Evet, bunu sizden bekliyorum. Zulümatun. Gışavetun. Evet. Ezvacun. Bunu okuyalım. Cailun. Hakkun. Evet. Hayrun. Evet. Gaybun. Evet. Peygamber Efendimiz bir gün arkadaşı Ebu Zer radıyallahu anh'a şöyle buyurmuştur. Ey Ebu Zer, sabahleyin evinden çıkıp Kur'an'dan bir ayet öğrenmen senin için yüz rekat namaz kılmandan daha hayırlıdır. İbn-i Mace on altıda arkadaşlar, İbn-i Mace sünnet on altı. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i öğrenme yolunda bize kolaylıklar ihsan eylesin. Kur'an-ı Kerim'i okumayı, anlamayı ve hayatımızda uygulamayı, onunla amel etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.